Bu soru benim için yazılıda kesinlikle çıkar. Hadi gel seninle sorumuzu inceleyelim. Demiş ki beşeri coğrafya dalları hangileridir? Üç tanesini yaz. Ne yazabiliriz? Mesela buraya nüfus coğrafyasını yazabiliriz değil mi? Nüfus için vurgulayabiliriz. Nedir nüfus coğrafyası? Nüfusun yeryüzüne dağılışını, yapısını, işte yaş, cinsiyet değişimini, doğum, ölüm veya göç gibi temel olguları ve özelliklerini benim için inceler. Ya da nüfusla beraber yerleşme coğrafyasını da vurgulayabilirim ben burada. Peki yerleşme coğrafyası nedir? İnsanların barındırdığı, e, barındığı, daha doğrusu böyle yerleşmelerin işte kırsal mı, kentsel mi, bunların kuruluş yerlerini, bunların gelişimlerini, tiplerini ve dağılışlarını benim için e, inceliyor. Bir de ekonomik coğrafya buraya vurgulanabilir. Beşeri coğrafya denildiği zaman en fazla bilinen alanlardan biridir benim için. İnsanların yaşamlarını sürdürmek için yaptıkları tarımdır, sanayidir, ticarettir, ulaşımdır, turizmdir. Bu gibi ekonomik faaliyetleri ve bunların mekansal dağılışını ilgilendiriyor. E bunlar dışında siyasi coğrafya, kültürel coğrafya, tarihi coğrafya da buraya yazılabilir. O zaman soru cepte.